Gamee bir oyun platformu. Bu platformda bedava Toncoin kazanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında yer alan bağlantıya tıkladığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacak. Buradan botu başlatıyoruz. Videonun açıklama kısmındaki bağlantıyla giriş yaptığınız için sıfırdan başlamak yerine 100 biletle başlayacaksınız. Toncoin kazanmak istiyorsanız mutlaka biletlere sahip olmanız gerekiyor. Benim şu anda sol üst köşeden de görebileceğiniz gibi 600 biletim var. Peki biletleri nasıl kazanabiliriz? Biletleri spin sekmesindeki çarkı çevirerek kazanabiliyoruz. Burada çarkı çevirdiğinizde ya bilet veriyor size ya da Toncoin veriyor. Play sekmesindeki oyunları oynayarak kazanabiliyoruz. Burada bir sürü oyun var. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Earn sekmesindeki çekilişlere katılabiliyorsunuz. Benim şu anda 600 tane biletim olduğu için 6 gün sonra başlayacak olan çekilişe ben katılabiliyorum. Çünkü 500 bilet istiyor giriş yapmak için. 820 dolarlık bir ödül havuzuna sahip. Mesela birincilik ödülü 500 dolarlık Toncoin'miş. Diğer kademe ödüllerini de aşağıda görebiliyorsunuz. Kazandığınız Toncoin'ler sizin Telegram hesabınızda tutuluyor. Kafanıza takılan bir şey olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Yeni fırsatlardan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmanızda ve bildirim zilini açmanızda fayda var. Bu tarz daha çok videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.